Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I D'ler göstereceğiz arkadaşlar da. Birisi bana söyleme dedi. Ben de M R B diyeyim. Bir dakika. M R B. Ne oldu lan? Ne diyecek lan kız acaba? Bekle. Ne diyeceğimi biliyorum. Diyeceğimi biliyorum demiştim. Hayır, videodayım. Adam ol lan. Bekle. Bir şey daha diyecek mi? <laughs> Tamam. A, tamam. Pardon dedi. Bir dakika, gizli yere gidelim biz bir. Bu saçı da beğenmiyor. Bekle, bir boyattırak. Mavi güzel. Lan hayır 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 hayır. Bekle, mavi. Mavi tamam tamam. Hallettik hallettik, mavi yapıyor. Aa vallahi mavi yaptı. Mavi mavi kafa olduk lan. Mavi kafa olduk. Lan. E, gizli yer burada değil miydi lan? Değilmiş galiba. Tamamdır arkadaşlar. Buradan hemen bir yapalım. İlk I D'mizi giriyoruz arkadaşlar. Lan. Heh. Enter I D. Buradan ilk I D'miz şöyle yazacağım. Siz de e, iki dakika bir bakıp böyle resmini çekip yapabilirsiniz siz de. E, Roblox T V diye bir YouTuber'ın karakterini yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. yüz yetmiş dört ilk önce. Sonra dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi beş ve elli dokuz ve on. elli dokuz on. Bu pere, bu P'ler ilk önce pelerini aldık arkadaşlar. Sonra da e, diğer I D'ye geçiyoruz. Burayı siliyoruz ve e, sekiz yüz kırk altı sekiz yüz kırk altı sekiz yüz kırk altı sekiz yüz üç sekiz yüz üç ve son olarak ve son olarak beş yüz doksan yedi beş yüz doksan yedi. Bunu girince direkt saçımız oluyor zaten. İlk önce saçı yaptık da bir dakika. He. Lan bu yüzde.
Neyse arkadaşlar, bunu da I D'lerden yapmıştım ben. Adamlar böyle yapın demiş. Neyse. Diğer I D'mize geçelim. Sıradaki I D'miz şöyle. üç yüz altı üç yüz altı yüz kırk sekiz yüz kırk sekiz ve yüz kırk sekizden sonra da kırk bir otuz dört.
Ne oğlum o?
Videodayım.
Kapat şu lambayı.
Neyse arkadaşlar. Nerede kalmıştık? üç yüz altı yüz kırk sekiz kırk bir otuz dört. kırk bir otuz dört. Evet, tamam. Bir dakika lan. Kod olmadı mı? I D doğru değil mi lan? Bir dakika. üç yüz altı tekrardan. üç yüz altı yüz kırk sekiz yüz kırk sekiz kırk bir otuz dört. kırk bir otuz dört. Lan niye olmuyor? Niye olmuyor lan? Neyse arkadaşlar, bunu geçelim. Bir dakika lan, olmuş ya. Alt, e, bu pantolonmuş. Ha. Tamam arkadaşlar, son bir şey kaldı. Son bir şey kaldı. I D tekrar giriyoruz. Şurada yüz yedi. yüz yedi. yüz yedi. altı yüz seksen iki. altı yüz seksen iki ve iki yüz elli. Bir dakika. Ha, beş yüz dokuz. beş yüz dokuz. Son olarak da elli yedi. elli yedi. Ve arkadaşlar son olarak yüzümüz kaldı. Yüzümüzü de ayarlayacağız ve bitecek. Bir dakika, yüz burada değildi. Yüz neredeydi lan? Yüz neredeydi? Ha, burada. Tamam. Buradan yüzü ayar... Lan. Bir dakika, yüzü çıkar. Yahu. Bir dakika, yüz nerede? Evet, yüzümüz de burada. Yüz niye olmuyor lan? Yüz olmuş. Yüz olmadı ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bir YouTuber'ın e, karakterini yaptık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTuber'ın adı Roblox T V. İzlemek isterseniz diye söyleyeyim. E, bugün onun karakterini yaptık. Şu yüz olmadı. Yüz olmadı. Yüzü yapacaktık da seçemedik. Bir dakika, tekrar deneyeceğim.
Değişmiyor ki arkadaşlar yüz. Ya bu. Yüzü çıkar. Ha tamam. Tamam, yaptık. Yaptık. Hallettik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox T V diye bir YouTuber'ın kıyafetini yaptık. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.